Merhabalar değerli öğrenciler. Faal Yayınları A Y T birinci denemenin üçüncü part çözümlerine devam ediyorum. yirmi birinci sorudayım. Şimdi baktığımda burada karmaşık sayılarla ilgili bir ifade verilmiş. Bu ifadenin değeri aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şimdi pay kısmına baktığımda bakın parantez içleri hep aynı ve çarpım durumunda. Şimdi üslü ifadelerden şöyle bir kural hatırlıyorduk. Eğer tabanlar aynıysa çarpım durumunda üstler toplanırdı. Üstlere baktığımda bir, iki, üç, dört diye pozitif tam sayı şeklinde ilerliyor. O zaman on beşe kadar olan bu sayıların toplamını n çarpı n artı bir bölü iki formülünü kullanarak bulabilirim. N yerine on beş yazdığımda on beş çarpı on altı bölü ikiden iki ile on altı sadeleşti sekiz. sekiz kere on beş de yüz yirmi yapar. Öyleyse yukarısı i artı bir üzeri yüz yirmi oldu. Payda kısmını da bulalım. Hepsi i eksi bir tabanında. Aynı şekilde on beşe kadar gittiği için o zaman yine kuvvetler toplamı yüz yirmi olacak. İ eksi birin yüz yirminci kuvveti oldu. Şimdi şöyle yapalım. Bakın ben i artı birin karesini kolayca bulabiliyordum. O zaman i artı birin karesi üzeri altmış yapayım. Üssün üssü çarpılarak bulunurdu çünkü. Aynı şekilde paydaya da bunu uyguladığımda i eksi birin karesi üzeri altmış yaptım. Şimdi i artı birin karesi nedir? Bunu kolayca iki i olarak bulabiliyordum. Payda da aynı şekilde eksi iki i oldu. E kuvvetler neydi? Kuvvetler altmıştı. O zaman kuvvetler aynı olduğu için tek kuvvet olarak yazabilirim. iki i bölü eksi iki i üzeri altmış yapar o da. iki ile eksi iki i sadeleştiğinde eksi bir üzeri altmış yapar. Parantez ve kuvvet çift olduğu için cevabım da artı bir olarak bulunur. Doğru cevap Denizli. yirmi ikinci sorudayım. Aşağıda fx parabolünün şekli verilmiştir demiş. Fx parabolü ile y eşittir yedi doğrusu A B noktalarında tam şu noktalarda kesiştiklerine göre alan A O B üçgeni kaç birim karedir diyor. Yani şu kırmızı bölgenin alanını soruyor. Bu kırmızı bölgenin alanını bulmak için bakın şu yükseklik diyelim. Şu da taban uzunluk. Taban uzunluk çarpı yükseklik bölü ikiden bulabilirim. Çünkü tam şurası y eşittir yedi doğrusu olduğu için dik olacak. Öyleyse bakın tam şu noktayı bulabilirim. Yani yüksekliği yedidir. Niye? Y eşittir yedi doğrusu olduğu için şurası yedi. E burayı nasıl bulacağım? A B arası uzaklığı. Şöyle yapacağım. Ben doğruyla parabolü ortak çözüm yapacağım. Yani şu köklerini bulacağım. Bu köklerde kökler arası uzaklıktan bu mesafeyi bulabilirim. Öyleyse parabolün denklemi lazım bana. Parabolün denklemi bakın. Eksenleri kestiği noktaları biliyorsam şu şekilde yazıyordum. Y eşittir A katsayısı x eksi x bir çarpı x eksi x iki genel formülüyle çözüyordum. Öyleyse y eşittir a çarpı x eksi kök ne? Eksi iki. Öyleyse eksi eksi artı iki oldu.
X eksi kök ne? dört. O zaman aynen eksi dört olarak kaldı. Şu a'yı da eksi sekizi yerine yazarak bulacağım. Burası tam şu nokta. Y eksenini kestiği nokta olduğu için sıfır virgül eksi sekizdir. sıfır virgül eksi sekiz burayı sağlaması lazım. Öyleyse y yerine eksi sekiz yazıyorum. A, x yerine de sıfır yazıyorum. sıfır artı iki çarpı sıfır eksi dört oldu. Sol taraf eşitliğin sol tarafı eksi sekiz. Sağ tarafta iki ile eksi dördü çarptığımda eksi sekiz a yaptı. A buradan bir olarak bulunur. O zaman benim parabolümün katsayısı birmiş. Öyleyse yerine yazdığımda y eşittir bir yazdım, etkisiz. O zaman x artı iki çarpı x eksi dört oldu parabol. Bunu da dağılma özelliğiyle genişlettiğimde bakın x kare eksi dört x artı iki x eksi sekiz oldu. Topladığımda x kare eksi iki x eksi sekiz olarak bulundu. Tabii ki y eşittir. E benim doğrumun denklemi neydi? Y eşittir yedi idi. Ortak çözüm yaptığımda şu y'leri çektiğimde x kare eksi iki x eksi sekiz yedi olarak bulunur. yediyi eşitliğin sol tarafına attığımda eksi yedi olarak gelecek. X kare eksi iki x eksi yedi eksi sekiz eksi on beş olacak, eşittir sıfır. Bakın bu doğruyla parabolün ortak çözümünden elde ettiğim denklemdir. Öyleyse bakın bunu çarpanlara ayırdığımda şurada yapayım. X kare eksi iki x eksi on beş. Bu eksi beşe artı üç diye parçalanır. X'e x diye parçalanır. Öyleyse x eksi beş çarpı x artı üç oldu. Eşittir sıfır. Şimdi kökler ne oldu? Biri beş oldu. Biri de eksi üç oldu. Tam şu A noktalarının köklerini buldum. Bakın eksi üçe beşmiş. Aradaki mesafede ne olur öyleyse? Şurası üç birim olur. Şurası beş birim olur. Öyleyse burası da sekiz birim olur. Üçgenin alanını nasıl bulacağım? Taban uzunluk sekiz birim. Yükseklik yedi birim. sekiz çarpı yedi bölü ikiden yirmi sekiz olarak bulurum. Doğru cevap Denizli. yirmi üçüncü sorudayım. Şekilde verilen paraboller K ve L noktalarında kesişmektedir diyor. İki tane parabol var ve bunlar K L noktalarında kesişiyor. K L arası da dört birimmiş. Yani şöyle diyelim. Ortak çözümden elde edeceğim köklerin bir önceki soruda elde edeceğim köklerin kökler arası mesafe dört birimmiş. E benim genel bir formülüm vardı. Kökler arasındaki mesafeyi şu formülle bulabiliyordum. Kök diskriminant bölü mutlak A formülü. Bakalım işimize yarayacak mı bu? Olduğuna göre M değerini soruyor. Tabii ki bunu kullanmam gerekiyor o zaman. Şimdi şöyle yapalım. Parabolün biri bu, biri de bu. Ortak çözümle bir denklem elde edeceğim. O denklemin diskriminantını x karenin katsayısına böleceğim. Öyleyse y'leri çektiğimde bakın x kare eşittir eksi x kare artı m.
Eşitliğin bir tarafını sıfır yapmak adına şunu sol tarafa atıyorum. O zaman eksi x kare artı x kare geçti. Bir tane daha x kare vardı. İki tane x kare oldu. Artı m de eksi m olarak geçti. Eşitliğin sağ tarafı da sıfır oldu. Şimdi diskriminanta baktığımda diskriminant b kare eksi dört a c idi. E, b yani x'in katsayısı yok. sıfır. Eksi dört çarpı a'sı iki. C'si de eksi m. Bunları çarptığımda bakın şurası eksi eksi artı sekiz m yaptı. sekiz m. E, burası diskriminantı kökün içerisine yazmam gerekiyordu. Kök diskriminant sekiz m yaptı. Bölü mutlaka a'sına iki, mutlaka da iki yapar. Eşittir. Mesafe neyim? dört birim. O zaman bu dörde eşit olacak. ikiyi çapraz olarak buraya çarpım durumuna gönderdiğimde ne oldu? Kök sekiz m sekiz yaptı. Öyleyse sekizin karesi ve kök sekiz m'in karesini aldığımda burası sekiz m eşittir altmış dört oldu. M de buradan sekiz olarak bulunur değerli arkadaşlar. Doğru cevap Ceyhan. yirmi dördüncü sorudayım. Şekilde fx ve gx fonksiyonları grafikleri verilmiştir diyor. Fx artı iki bölü gx sıfıra küçük eşitmiş. Eşitsizliğinin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar öncelikle şunu iyi bilelim. Bakın kesirli ifadelerde eğer sıfırdan küçükse ya pay negatif olacak ya da payda, yani birinden biri negatif diğeri pozitif olacak. Şimdi bakın bana burada fx'i vermiş ama fx artı ikinin eşitsizliğini veriyor. E, x'lere yapılan müdahale ters etki doğururdu. O zaman kökler iki birim sola kayacak. Çünkü artı iki dediğinde iki birim sola kayacak. O zaman fx fonksiyonunu iki birim sola taşıdığımda bakın tam sekizdi, iki birim solda altıya oldu. Tam dörtlü kökü iki birim sola taşıdığımda iki oldu. Eksi bir de iki birim sola taşıdığımda eksi üç oldu. Öyleyse neredeyse bakın şöyle çakışık bir şekilde fx fonksiyonu hareket edecek. Ama eksi üçten geçiyor. Bu şekilde olacak. Şimdi baktığımda tam şu gx ile fx artı iki hep burada çakışık gibi hareket ediyor ya. O zaman pozitifse pozitif, negatifse negatif, herhangi bir değişme olmayacak. Ama bakın burada gx aşağı doğru yani negatif yönde devam ederken tam şurada fx fonksiyonu kıvrılıyor ve pozitif tarafa çıkıyor. Tam eksi üç kökü. Eksi üçten sonrası daima pozitif olacak. O zaman bakın fx fonksiyonu eksi üçten sonra pozitif olacak ama gx negatif olarak devam ediyor. Öyleyse eksi üçten sonsuza doğru bu eşitlik sağlanır. Eşitlik olduğu için de bakın burada eşitlik olduğu için de eksi üçü de dahil edebiliyorum. Çünkü tam sıfır olur kök olduğu için. Öyleyse doğru cevap A şıkkı.
yirmi beşinci sorudayım. Gerçel sayılar kümesinde tanımlanan fx fonksiyonu için şöyle bir eşitsizlik verilmiş. Çözüm kümesi de eksi altı kapalı aralık artı sonsuz açık aralık dört sağlanmıyormuş bu aralıkta. Olduğuna göre fx fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Bakın eksi altıdan küçük değerler sağlamayacak. Mesela eksi yedi sağlamıyor, eksi sekiz sağlamıyor. Ona dikkat etmem lazım. Ama sağ tarafta artı sonsuza kadar bütün değerler sağlıyor. Şimdi şurayı incelediğimde bakın pozitif olmasını istiyor benden. Öyleyse fx negatifse aşağı tarafta negatif olmalı. Yok fx pozitifse aşağı tarafta pozitif olmalı. Şimdi baktığımda x eksi dört pozitif olması için x'in dörtten büyük olması lazım. Öyleyse x'in dörtten büyük olduğu yerde fx de pozitif olmalı. Grafiklerime baktığımda mesela dört x'in dörtten büyük olduğu yer burası. E, fx de pozitif. Burası pozitif. Tamam, sağlıyor. Ama bakın dört negatife gitmiş fx olmaz. B şıkkı gitti. Burada dört ile ilgili hiçbir şey yok. Bu da gitti. Burada da bakın dört şurada bir yerde pozitif ama belli bir müddet sonra altıdan sonra mesela yedi olduğunda yedi olduğunda negatife geçiyor ama bu daima pozitif olması lazım. E şıkkı da bu yüzden gitti. Devamında baktığımda eksi altının sol tarafı sağlamıyordu. Şimdi eksi altıdan daha küçük değerler sağlamayacak. Tam eksi altı sağlaması lazım ama kapalı aralık. Eksi altıyı yazdığımda bakın eksi altı. Şimdi tam burada sıfır oldu kök olduğu için. E sıfıra eşitlik var. O zaman bu sağladı. C şıkkı sağladı. Ama eksi altı D şıkkına baktığımda şurada bir yerde pozitif bir değer alıyor fx fonksiyonu. Fx fonksiyonu tamam pozitif ama şurası eksi altı yazdığımda eksi on yapıyor. Paydası negatif oluyor. O zaman pozitif bölü negatif negatif yapar. Yani D şıkkı da sağlamaz. Sadece C şıkkı sağladı. Doğru cevap C şıkkı. yirmi altıncı sorudayım. Burada bir sayı örüntüsü vermiş. Dizinin terimlerinin kaç tanesi tam sayıdır diye soruyor. Öncelikle bu dizinin genel terimini bulmam lazım. Şimdi A N diyelim sayı dizisi olduğu için. Bakalım pay kısmı nasıl ilerliyor? altışar altışar yani altı artarak ilerliyor. E, paydaya baktığımda da birer birer artıyor. O zaman şöyle yapacağız. Yukarısı altışar altışar ilerlediği için katsayısı altı olacak. Aşağısı birer birer, o zaman katsayısı bir olacak. Şimdi altı n ama birinci terimi elde etmek için n yerine bir yazdığımda bakın altı, e, yüz yirmi altı olması için yüz yirmi yediye ihtiyacı var. Paydasının da n yerine bir verdiğimde dört olması için artı üçe ihtiyacı var. O zaman bunu düzenli bir şekilde yazarsam altı n artı yüz yirmi bölü n artı üç yapayım. Bakın buranın tam sayı olmasını istiyor. Şöyle yapalım. N'in altı katı burada var. E, üçün altı katı olsaydı bunlar sadeleşecekti. E, varmış gibi kabul edeyim. O zaman şöyle yapayım. altı n üçün altı katı on sekiz yapması lazım. Paydada da n artı üç var. Şimdi burası yüz yirmi olması için yüz ikiyi de eklemem lazım. Çünkü kafama göre oynamalar yapamam. Devamında bunlar sadeleşebilir. O zaman şöyle ayırıyorum bakın. Bunları Payda, ortak paydada yazmıştım. O zaman paydalarını da ayırabilirim. Nereden geliyor bu? A bölü B artı C bölü B nasıl yazılıyordu? A artı C bölü B. O zaman burada ortak paydada yazılmış ifadeyi de parçalayabilirim. Şimdi altı n artı on sekiz bölü n artı üç artı yüz iki bölü n artı üç yapıyorum. Şimdi burası sadeleşti. Sadeleştiğinde ne oldu burası? altı oldu. E tamam, burası tam sayı. Burada sıkıntı yok. O zaman şuranın da tam sayı olmasını istiyorum. Öyleyse yüz yirminin pozitif bölenleri bulmam gerekiyor. Çünkü n pozitif sayılar olması lazım. Sayma sayıları olacak. yüz ikiyi çarpanlarına ayırdığımda yüz iki elli bir çarpı ikidir. elli bir de on yedi çarpı üçtür. O zaman çarpanları ne oldu? iki çarpı üç çarpı on yedi oldu. E kuvvetleri bir. Pozitif bölen sayısını kuvvetleri bir artırıp çarparak buluyorduk. O zaman buna bir ekledim. üçün kuvvetine bir ekledim. on yedinin kuvvetine de bir ekledim. Çünkü on yedi de asal bir sayıydı. O zaman iki çarpı iki çarpı iki oldu. Yani sekiz tane pozitif bölen sayısı var. Ama şurayı kaçırmayın arkadaşlar. Bu yüz ikinin çarpanlarında neler var? bir var mesela. iki de var. üç de var. Yani sıralı olarak düşünürsem sonra altı var. Bu şekilde ilerler. En büyük de yüz ikidir zaten. Şimdi bir olma ihtimali var mı? Yok. Çünkü n artı üçün bir olma şansı. O zaman n'in negatif olması lazım. Biz n artı üç paydadaki ifadeleri bulduk. O zaman bir olamaz. iki de olamaz. üç de olamaz. Bunlar sağlamıyor. Öyleyse sekiz taneden üç tanesi sağlamıyor. Çıkardığımda sekiz taneden üç tane, beş tane kalır. Doğru cevap Bursa. yirmi yedinci sorudayım. Burada üslü ifadeler vermiş. Eşitliği de yüz yirmiymiş. Olduğuna göre bir bölü A, bir bölü B, bir bölü C'nin toplamı aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Bunları ayrı ayrı düşündüğümde bakın dört üzeri A yüz yirmiye eşit. Üstel fonksiyonun tersi logaritmik fonksiyon olduğu için şu dördü taban olarak karşıya yolladığımda A eşittir log dört tabanında yüz yirmi yapar. B için aynısını yapıyorum. beş üzeri B yüz yirmiye eşit. beşi taban olarak gönderdiğimde B logaritma beş tabanında yüz yirmi yapar. Aynısını altı üzeri C için de yapıyorum. Ne oldu? altıyı taban olarak gönderdiğimde C eşittir logaritma altı tabanda yüz yirmi oldu. Şimdi bana sorduğu sorulara dikkat ettiğimde bir bölü A. Öyleyse yazıyorum. bir bölü A dediğim şey logaritma dört tabanda yüz yirmi idi. Artı bir bölü B dediğim şey logaritma beş tabanda yüz yirmi. C dediğim şey de bir bölü logaritma altı tabanda yüz yirmi. Logaritmada bir özellik vardı hatırlıyorsanız şöyle yazayım. Logaritma A tabanda B ise tabanla argümanı yer değiştirmek için takla attırıyorduk. bir bölü B tabanda A oluyordu. Buradan da tersinden hareket edersem bununla argümanla tabanı yer değiştirdiğimde logaritma yüz yirmi tabanda dört artı logaritma yüz yirmi tabanda beş artı logaritma yüz yirmi tabanda altı yapar. Şimdi toplama durumunda eğer tabanlar aynıysa argümanlar kendi arasında çarpılırdı. O zaman logaritma yüz yirmi tabanında beş çarpı dört çarpı altı yaptı. Burası da yüz yirmi olduğu için logaritma yüz yirmi tabanında yüz yirmi olacak. Öyleyse tabanla argüman birbirine eşitse cevap birdir. Doğru cevap A şıkkı. yirmi sekizinci sorudayım. Logaritma iki tabanda x fonksiyonunun grafiği verilmiştir demiş. Taralı bölgenin alanı üç b eksi üç a birim kare olduğuna göre a çarpı b'nin değerini soruyor. Şimdi burada bir dörtgen var, bir de üçgen var. Bunları parçalı şekilde yazarsam çözmem daha kolay olacak sanırım. Burası yani dörtgenin bir kenar uzunluğu, dikkat edersem x ekseninde b eksi a'dan bulunur. Aynı şekilde üçgenin de taban uzunluğu b eksi a oldu. Şimdi ben dörtgenin yüksekliğini bulmak için şurayı bulmam lazım. Burası da dikkat ederseniz tam logaritma iki tabanda x'e temas ettiği nokta. A değerinin tam bu noktaya temas ettiğinde y değerini ben şuradan bulacağım. O zaman x yerine a yazdığımda logaritma iki tabanda a olarak bulurum dörtgenimin yüksekliğini. Aynı şekilde ben üçgenin yüksekliğini bulmak adına şu noktayla şu nokta arasındaki mesafeyi bulmam gerekiyor. Öyleyse burası da bakın tam şu nokta B'ye tekabül ettiği için logaritma iki tabanda x yerine logaritma iki tabanda b yazarsam tam bu nokta oluyor. E burası da neydi? Logaritma iki tabanda a'ydı. O zaman bu uzunluk ikisinin farkı olacak. Logaritma iki tabanda b eksi logaritma iki tabanda a oldu. Şimdi bu tabanlar aynı olduğu için şu şekilde yazılabiliyordu. Logaritma iki tabanında b bölü a. Şimdi üçgenin alanını nasıl bulacağım? Üçgenin alanı yükseklik çarpı taban uzunluk bölü iki idi. O zaman logaritma iki tabanda b eksi a çarpı b eksi a'yı çarpıyorum bölü iki. Bu üçgenin uzunluğu. Dörtgenin alanını nasıl bulacağım? Dörtgenin alanında bakın kısa kenar b eksi a. Yükseklikte logaritma iki tabanında a. Bunları topladığımda neye eşit oluyormuş? üç b eksi a'ya. Bu üçler ortak olduğu için üç ortak parantezine yazdım. Şurası üç b eksi a'ya eşit olduğu için üç ortak parantezinde b eksi a'ya eşit oldu. E b eksi a hepsinde ortak bulunduğu için bunları sadeleştirebilirim. B eksi a'ları sadeleştirdiğimde geriye ne kaldı? Eşitliğin sol tarafında üç. Burada logaritma iki tabanında b bölü a bölü iki artı logaritma iki tabanında a kaldı. Şimdi şunu ben katsayı olarak yazabilirim. Burasını bir bölü iki şeklinde yazabilirim değil mi? O zaman bu bir bölü ikiyi de şuna kuvvet olarak atarım. Argümanın üstüne kuvvet olarak atabilirim. Öyleyse son durumda ne oldu? Logaritma iki tabanında b bölü a kuvveti de bir bölü iki oldu. Artı logaritma iki tabanında a oldu. Şimdi tabanlar aynı olduğu için burada toplama var. Öyleyse argümanları kendi arasında çarpabiliyordum. Bu bir bölü iki kuvvet de neydi? Kareköklü ifadeden hatırlarsanız burası Kök B bölü A yapacak. Şimdi tabanlar aynı. O zaman tek tabanda yazıyorum. Bakın argümanları kendi arasında çarpıyorum. Neydi? Kök B bölü A çarpı bunun da argümanı A'ydı. Burası neye eşitmiş? üçe. O zaman bu ikiyi logaritmik fonksiyonun tersi üstel fonksiyon olduğu için taban olarak karşıya attığımda sol tarafta ne kaldı? Kök B bölü A çarpı A eşittir iki üssü üç. iki üssü üç de sekiz yapar. Burası da sekiz. Şimdi ben şu A'yı kareköklü ifadenin içerisine sokmam için köklü ifadenin kuvveti iki olduğu için bunu da A kare olarak sokabilirim. O zaman şu karekökü uzattım, buna da A kare dedim. A karede A'lar sadeleştiğinde bakın ne kaldı? A çarpı B kaldı sadece. Dikkat ederseniz A çarpı B de neye eşit oldu? iki üssü üçe yani sekize eşit oldu. Peki karekökü sekize eşit olan ifadenin kendisi nedir? altmış dörttür. Öyleyse A çarpı B'yi altmış dört olarak buldum. Doğru cevap Ceyhan. yirmi dokuzuncu sorudayım. Düzgün altıgenlerden oluşan bal peteğindeki arı taralı bölgeye altıgenin kenarlarından geçerek gidecektir diyor. Yani burası hedef, buraya ulaşmak istiyor. Buna göre en kısa yoldan kaç farklı şekilde gidebilir demiş. Şimdi şöyle başladığımızda arının buraya gelebilmesi için kaç ihtimal var? Bir tane yol ihtimali var. Peki buraya, buraya da bir yol ihtimali var. Sonrasında bu, bu şekilde hareket ederse, yani yukarıya doğru giderse yine bir ihtimal. Ama şu ortaya bakın. Buradan gelebilir veya buradan gidebilir. O zaman iki ihtimal. Aynı şekilde buraya da bir ihtimalle hareket edebilir. Şimdi tekrar burası bir ihtimal olur. Burası bakın iki ihtimal ve bir ihtimalin toplamı yani üç ihtimaldir. Aynı şekilde iki ihtimal ve bir ihtimalin toplamı üç. Burasına da bir şekilde hareket edebilir. Devam ettiğimde bakın burası üç tane ihtimal vardı bu yolda. E burada da bir ihtimal var. Topladığımda dört ihtimal. E üç ihtimal burada, üç ihtimal burada. Topladığımda bu bal peteği için altı ihtimal var. Burada da bir ihtimal ve üç ihtimalden dolayı dört ihtimal var. Aynı şekilde tam bu bal peteğine altı ihtimalle, buraya da dört ihtimalle gelmişti. O zaman bunların birleşimi olan şu peteğe de on ihtimalle gelebilir. Aynı şekilde burası da on ihtimal. Şimdi şu son peteğe bakın. Yukarıdan on ihtimal, on farklı ihtimal vardı. Burada da on farklı ihtimal vardı. Bunların toplamı şeklinde ilerleyecek. O zaman toplamda yirmi farklı ihtimalle bu bal peteğine ulaşabilir. Doğru cevap Bursa. otuzuncu sorudayım. Bu videodaki son sorum olacak. Matematik kısmının da son sorusu. Şekilde verilen ampullerin altlarında bulunan düğmeler ampulleri yakmaktadır diyor. Başlangıçta kapalı olan düğmeye basıldığında ampul yanmakta. İkinci kez basışla da tekrar sönmektedir diyor. Bildiğimiz ampul mantığı. Buna göre anahtarlara rastgele iki defa basıldığında iki ampulün aynı anda yanıyor olma olasılığı kaçtır diye sormuş. Yani bizden şunu da istiyor.
Şimdi bir tane basayım, ampul yansın. Sonra farklı bir anahtara basayım, o ampul de yansın. Yani iki tane ampul yansın diyor. Şimdi beş tane düğme var. Birincisini yakmam için beş tane ihtimal var. Ha, yani bütün hepsi sağlıyor. Bakın beş tane ihtimal var. beşi de beni sağlıyor, doğruluyor. O zaman beş taneden beş tane seçebilirim. Sonrasında bakın. Mesela şunu yaktım diyelim. O zaman buna basmamam lazım. Çünkü buna basarsam iki tane lamba değil hiç lamba yanmaz. Çünkü geri kapatmış olurum. Bu hariç diğerlerine basabilirim. E beş tane ihtimalim var. Yine toplam beş tane ihtimal. Ama dört tanesi işi, işime yarıyor. Çünkü buna basmıştım, bunu açmıştım. Bunu kapatmamam lazım. Bundan farklı bir düğme seçmeliyim. O zaman dört tanesi işime yarıyor. Öyleyse beşin beşlisi birdir. bir ile dört bölü beşi çarptığımda cevap dört bölü beş gelir. Doğru cevap Denizli. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Bu verilen emeklerin bir karşılığı olsun. Allah'a emanet olun.